Eda Nur'un ablasının kimliğini alarak başka bir isimle ifade veriyor. Anne bundan da dolayı bir şüphe içerisinde olay yerinde bulunan kişilerden şikayetçi oldu.
30 Temmuz gecesi sosyal medyada tanıştığı kişiler tarafından cinsel istismara uğrayan Eda Nur'un ölümünün arkasındaki sis perdesi aralanıyor. Olaydan bir hafta sonra arkadaşının evindeyken kendini 15. kattan aşağı attığı iddia edilen Eda Nur için acaba intihar etmemiş olabilir mi sorusuna yanıt aranıyor.
Dosyada araştırılması gereken hususlar var. Şöyle ki olay günü, intihar günü Eda Nur saat 8 sıralarında annesine mesaj gönderiyor. Bunu da atlatacağız, sen de üzülme, her şey yoluna girecek gibi ifadelerle annesini teselli ediyor.
Mesajlarında köpeğini aşıya götürdüğünü yazan Eda Nur, ertesi gün içinde annesiyle plan yapıyor.
Bir anda intihara karar vermiş gibi görünüyor ve intihar ettiği ev bir arkadaşının evi. Anne de bu evde neler oldu, neden böyle bir karar aldı benim kızım şeklinde bir ifade veriyor ve bundan dolayı şikayetçi oluyor.
Ne olduysa son mesajından 4 saat sonra oluyor. O esnada evde olduğu iddia edilen iki kişi saat 22 sıralarında uyuduklarını, uyandıklarında ise Eda Nur'un ölüm haberini aldıklarını anlattı.
Saat gece 12:00-04 civarı işte anne artık küçük kızın bazı olaylara ve yaşananlara dayanamıyor. Kızını çok harcadılar vesaire gibi böyle bayağı uzun bir mesajla annesine son mesajını gönderip veda ediyor. İntihar ettiği ev arkadaşının kaldığı ev.
Dosyadaki en ilginç detaysa olay günü polislere Eda Nur'un ablası Güler Kaplan'ın kimliğiyle ifade veren kişinin aslında arkadaş olması. Anne Fatma Kaplansa bu durumu şüpheli bulduğunu söyleyerek şahıslar hakkında suç duyurusunda bulundu. Konu hakkında bilgi veren avukat Begüm Ece Pazarcı da olayın özellikle sosyal medya üzerinden çok manipüle edildiğini söyledi.
İsmini vermek istemeyen seyirci şeklinde falan bağlanan bir takım televizyon programlarına bağlanan insanların ifadelerine de çok itibar edilmemesi gerektiği kanaatindeyim.